Selam, evet. Geçen gün Instagram üzerinden bir soru aldım. İdrak adında bir arkadaşımız. Biliyorsun belki daha önce benim bir erkeklere yönelik bir kanalım vardı. Erkeklere bilgiler verdiğim, onlara destek verdiğim bir kanal vardı. Ve ta o zamandan kalma bir takipçim, bir izleyicim bana Instagram'dan mesaj attı. Dedi ki hani niye artık erkeklere bir şey çekmiyorsun, bir şey anlatmıyorsun. O da beni aslında böyle bir motive etti. Bir motive oldum ve sordum hani ne istersin? Hangi konuda bilgi istersin? Dediği konu aslında sorduğu soru şu: iletişim, başarı, genel bir şeyden bahsetti ama iletişim kısmını aldım ve dedim ki hani iletişim konusunda ne anlatabilirim? Şimdi aklıma da gelen şey şu oldu. İletişimle anlatabileceğim şöyle bir şey var ve eminim birçok insanın da dikkatini, ilgisini çekecek konulardan bir tanesi. Bir kişinin hızlı bir şekilde güvenini nasıl kazanırsın? Bazı iletişim yöntemleriyle, etkili iletişim yöntemleriyle bir insan sana güvenmesini nasıl sağlarsın? Ne yaparak, ne ederek bunu en hızlı şekilde nasıl ortaya koyarsın? Konumuz bu. Şimdi aslında çok hızlı bir konu olacak. Çok hızlı bir video olacak çünkü bunun taktiği, tekniği aslında çok kolay. Ne biliyor musun? Dinleme yeteneği. Etkili iletişim diyorsak, etkili iletişim teknikleri diyorsak dinlemek en önemli parçası. Çünkü şöyle söyleyeyim sana. Bir kişi, yani sen biriyle konuşuyorsun diyelim, o insan seni dinliyorsa, hakikaten söylediklerine kulak veriyorsa, sen de bunu hissediyorsan o insana otomatikman güvenin artacak. İletişim esnasında dinlersen eğer bir insanı, hakikaten ne söylediğini, ne iletmek istediğini anlarsan o insanın sana güvenme ihtimali daha da artacak. Ve bunu yapmanın, bunu karşı tarafa anlatmanın güzel bir, herkesin şu anda uygulayabileceği bir tekniği var. O da şu. Mesela sana biri bir cümle söylüyor. Diyor ki ya işte bugün iş yerinde bir arkadaşımla tartıştık. Arkadaşınla tartıştın mı? Veya arkadaşınla tartıştın diyerek buna cevap verdiğini düşün. Yani aslında son 2-3 kelimeyi tekrarlıyorsun. Karşındaki insanın söylediği son 2-3 kelimeyi tekrarlarsan eğer hem o insan daha çok konuşmak isteyecek, konuyu devam ettirecek ve ne kadar konuştukça sana güveni o kadar artacak. Hem de aynı zamanda o insanı dinlediğini ona hissettireceksin. Bak şu oluyor. Sen bu tekniği yaptıkça o insan dediğim gibi daha çok konuşacak ve bir insan sana ne kadar kendini açarsa, ne kadar anlatırsa sana hissettiği güven o kadar artar, o kadar güçlenir. Bu çok önemli bir iletişim, etkili iletişim tekniği. Bunu unutma. Bu eminim birçok insanın işine yarayacaktır. Git hemen bu videoyu seyrettikten sonra karşılaştığın ilk insanla muhabbeti başlat. Belki evde annen olabilir veya işte eşin olabilir veya işte bir arkadaşın, ev arkadaşın olabilir, neyse. Bu tekniği direkt uygula ve gör. Karşındaki insan nasıl açılıyor? Daha fazla anlatma isteği duyacak ve ne kadar anlattıkça ve sen onu ne kadar dinlediğini gösterdikçe sana güveni daha da güçlenecek. Çok önemli bir etkili iletişim tekniği. Umarım işine yarar. Bu tabii idrak için çektim bu videoyu ama herkesin işine yarayacağından eminim. Umarım hoşuna gitmiştir. Kendine çok iyi bak. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.